Gibi geliyor bana. Mum yakarak döndü. Birbirinin kanatları altına sığmış kumruları görünce gülümsedi. Mumu üflerken gülümsedi veyahut da e, mumu üfledi diyebiliriz ondan sonra. İki tane gülümsedi olmaz çünkü.
Aynen, evet hocam.
Aşktan daha güzel ne var ki? Yine sadece cümle verdik. Ondan sonra ertesi gün mahalle davul sesiyle coşmuştu. Coşmuştu, coşma, coşmasına da Sevra'nın duygularında yarattığı coşkunun coşkuyu tahmin bile edemezsiniz. Şimdi bakın, okuyucuya tahmin bile edemezsiniz. Olmaz. İşte biz o coşkuyu anlatacağız. Bir de kadının içinde coşku yok ki, hüzün var Seval. Coşkuyu nereden çıkardın? Gözünü gelinden alamıyordu. Mahallenin ortasında davul zurna eşliğinde kırmızı kurdele bağlanıyordu gelinin beline. İmrenerek izliyordu Sevra. İmrenerek izliyordu. Hayır, imrendiğini hissettireceğiz. Senin demenle biz anlamıyoruz onu çünkü. Yani şey gelmiyor gözümüzün önüne. Sahne gelmiyor. Pencerede durmuş annesine gördüklerini heyecanla anlatıyordu. Duvara anlatır gibi anlatıyordu. Annesi boş gözlerle bakıyordu. Bir çocuk sevinciyle koştu annesine. Ben aşk arayan son insan, ölene dek aşk arayacağım. Azrail'den önce aşkı bulacağım. Dönüp yatağına girdi. Sabah davul sesiyle uyanıp başındaki saate baktı. Ha, buradan itibaren şimdi ben yazıyorum. Şimdi bak. Ee, aşktan daha güzel ne var ki dedi, yatağına girdiğini anlıyoruz. Dönüp yatağına girdi. Tamam mı? Sabah davul sesiyle uyanıp başındaki saate baktı. Neredeyse öğlen olmuş. Gelin almaya geldiler herhalde. Davul sesini öyle diyor. Geceliğini çıkarmadan pencereye gitti. Gelin kapıda kardeşinin kolunda bekliyordu. Bak şimdi sahneyi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Abisi beline kırmızı kurdele bağlamak için kenarda bekliyordu. Belki de damadın takısı bekleniyor. Belli ki damadın takısı bekleniyordu. O kara, o kara kuru kız ne güzel bir gelin olmuş diyor. İşte buradan anlıyoruz ki Sevra imreniyor bu geline. Yani bu kız bile diyor ne güzel bir gelin oldu. Ondan sonra tırnak içinde cümlesini veriyoruz. Anne bak, bütün mahalle toplanmış. Düğünü cenazeyi kaçırdıkları nerede görülmüş? Şu kız da evlendiye başka bir şey söylemem. Rabbim kime nasıl kısmet vereceğini sen bilirsin ama ve susuyor. Üç nokta üst üste. Sustu. Annesine döndü. Her zamanki gibi onu duymamıştı bile. Boş boş duvara bakıyordu. Dayanamadı, yanına gidip diz çöktü.
Anne duymuyor musun beni? Bir kere de bir şey söylesen ne olur? Biz oradan annenin Alzheimer olduğunu anlayacağız. Tak etti artık canıma. Kısmet diyorlar, kader diyorlar, susuyorum. Bari sen böyle olmasaydın da şöyle iki kelam etseydik. Ne olurdu? Ölsem de kurtulsam diyeceğim ama ben ölürsem sana kim bakar be annem? Şimdi bakın buralardan anlaşılıyor değil mi Alzheimer olduğu annenin? Ağlayarak başını annesinin dizlerine koydu. Bütün bunlardan biz Sevra'nın mutsuz olduğunu da anlıyor muyuz arkadaşlar?
Evet.
Ha, hem imreniyor geline, çaresizlik var ve çok mutsuz. Bunları sahnelerle göstereceksiniz. Yani ağlayarak başını annesinin dizlerine koydu. E, mutsuz bir beklentisi var. Hayattaki beklentisi olmuyor. Onları anlamamız lazım. Yani imrenerek izliyordu Sevra, öyküdeki yanlış bir cümle. Bence. Of Allah'ım, beni yaratırken kimi yazdın kısmetime? O sarsılmaz düşünce ilk defa ortaya serilmişti. Şimdi kırk yaşına gelmiş arkadaşlar. O sarsılmaz düşünce ilk defa gelir mi? Kadın yatıyor kalkıyor bunu düşünüyor zaten. Gerek yok bu cümleye Seval. Bunu da çıkarabilirsin.
Tamam hocam.
Geç fark etmişti bu arayışı. Yaşı kırkı geçmişti. Bir meşgalesi olsaydı belki bu kadar kendini kaptırmayacaktı. Şimdi bunun yerine artık kırk yaşındayım. Ne yaptım bugüne kadar? Anneme bakıyorum. Bakmak zorundayım.